Artık ellerimiz birbirini bırakmalı. Teşekkürler bana düşmanımı aratmadın. Peşinden ziyan ettim onca güzel yılları. Yolunmadık saçlarımda tek bir tel bırakmadın. Zaten hayat fazlasıyla yüklenirdi bana. Duygularım farklı fakat anlatamam sana. Tadım tuzum yok, fazla yorgunum bu ara, mahkum oldu ciğerlerim neyse yak cigara. İçimdeki cenazeyi artık kaldırdım. Bütün aynaları kırıp resimlere saldırdım. Herkese küstüm ama sana farklı darıldım. Ben de kaybedenler arasında sayıldım. Bir karmaşa tuttu bizi, dört yanımız dert dolu. Güzel şey mi var ki zaten her günümüz hep sorun. Gülmek için yaşlı, ağlamak için fazla yorgunum. Güvercinler kaçtı bahçemizde, akbabalar dolu. Bu mevsimde güzel yalnız yağmurlarda yürünür. Bütün eller cebe yoksa yalnızlığımız görünür. Çıkarsız bir sevgi varsa onun için ölünür. Yalan çoksa geçmiş olsun, uykularım bölünür. Bir sabah uyan.